Arkadaşlar yeni örneğimiz güvenlik katsayısını üç alarak diğer bilgilerin şekilde verildiği dikdörtgen temelin güvenli olup olmadığını belirleyin. Bakın bilgilerimiz verilmiş. Ee, önce Q sınır taşıma gücünü belirleyelim. Daha sonra Q eğimini, daha sonra sigma maksimumumuzu, daha sonra güvenli olup olmadığını belirleyelim arkadaşlar. Şimdi geldik P sıfır üstünü hesaplayalım. Bakın suyun üzerindeki kısım e, yüksekliğimiz bir nokta iki. bir nokta iki çarpı çarpı on sekiz artı, bakın kilonewton bölü metreküp olduğu için birimlerim gamma suyu on alacağım arkadaşlar. sıfır nokta altı çarpı yirmi bir eksi on. sıfır nokta altı çarpı yirmi bir eksi on çarpı on bir arkadaşlar. yirmi sekiz nokta iki. Bakalım bir nokta iki çarpı on sekiz artı sıfır nokta altı çarpı on bir arkadaşlar. Geldik Q sınırımıza. K bir ve K iki belirleyelim. Dikdörtgen temelde belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. K bir eşittir. Bakın bir artı sıfır nokta iki çarpı B bölü L. Burada beş, B kısa kenarımız, D uzun kenarımız beş bölü on iki. bir nokta sıfır seksen üç.
K iki belirleyelim. Bunu yazalım şurada. sıfır virgül beş eksi sıfır virgül bir çarpı B bölü L. sıfır nokta dört yüz elli sekiz Q sınırımızı belirleyelim. Q bakın K birimiz bir nokta sıfır seksen üç, bir nokta sıfır seksen üç. Bakın çarpı C çarpı yirmi çarpı N C'miz arkadaşlar yirmi dokuz nokta yirmi dört artı P sıfır üçümüz yirmi sekiz nokta iki çarpı N Q'muz on beş nokta dokuz artı K ikimiz sıfır nokta dört yüz elli sekiz, sıfır nokta dört yüz elli sekiz çarpı bakın gamamız zaten su yukarıda olduğu için gama batık olur. Ee, yirmi bir eksi on, on bir yazalım. on bir soruda. on bir gama batık çarpı kısa kenarımız beş. Bakın beşi on iki, beş. N gamamız on bir nokta altmış iki. Bu sıfır seksen üç çarpı yirmi çarpı yirmi dokuz nokta yirmi dört artı yirmi sekiz nokta iki çarpı on beş nokta dokuz sıfır nokta dört yüz elli sekiz çarpı on bir çarpı on bir çarpı beş çarpı on bir nokta altmış iki. bin üç yüz yetmiş dört nokta kırk iki altmış iki. üç rakam yazalım. dört yüz yirmi altı. Bakın şimdi Q M'ini belirleyelim. Kaça böleceğiz? üçe böleceğiz. Q sınır değerimiz bin üç yüz yetmiş dört nokta dört yüz yirmi altı bölü üç. Şöyle bölü üç diyelim arkadaşlar. dört yüz elli sekiz nokta yüz kırk iki. Şu birim yazalım arkadaşlar. Kilonewton bölü metrekare. Şurada da yazalım. Bakın Q M'ini bulduk. Şimdi buradaki moment ve yüküm verilmiş arkadaşlar. Buradan E X'i bulacağız. Çekirdek içinde mi dışında mı? E X eşittir M Y Y on iki bin. Şey formülümüzü yazalım ilk etapta. M Y Y bölü N arkadaşlar. Bakın M Y Y'miz on iki bin. N'imiz on yedi bin.
sıfır nokta yedi yüz beş. Uzunluğumuz neydi arkadaşlar? on iki. on iki bölü altı küçük olur. on iki bölü altı iki olur arkadaşlar. Çekirdeğin içinde. Şimdi geldik e, sigma maksimum belirlemeye. Max min eşittir M bölü A artı eksi M Y Y çarpı altı bölü B çarpı L kare eşittir. Normal kuvvetimiz on yedi bin. Şunu kopyalayalım. Alanımız beş çarpı on iki on yedi bin. Şey, e, momentimiz kaçtı arkadaşlar? on iki bin. Bakın beş çarpı on ikinin karesi. Şu kısmı belirleyelim. on yedi bin bölü altmıştır burası. Yine de yazalım. on yedi bin bölü beş çarpı iki yüz seksen üç nokta üç yüz otuz üç, üç rakam yazalım.
Şurayı hesaplayalım. on iki bin çarpı altı çarpı altı bölü beş çarpı on ikinin karesi yüz çıktı arkadaşlar. Şurası sigma maksimum eşittir. Bakın yüzde toplayacağımız için hesap makinesine gerek yok. Eşittir iki yüz seksen üç nokta üç yüz otuz üç artı yüz eşittir üç yüz seksen üç nokta üç yüz otuz üç sigma minimum eşittir iki yüz seksen üç nokta üç yüz otuz üç eksi yüz yüz seksen üç nokta üç yüz otuz üç. Şunları yazalım birimlerini. Bakın taşıma gücünü de belirledik. E, taşıma gücünü belirlemiştik. Sigma maksimumu da belirledik. Bakın emin taşıma gücümüz dört yüz elli sekiz. E, bizim sigma maksimum üç yüz seksen üç. Temelimiz güvenli arkadaşlar. Şurada yazalım. Şu temel güvenlidir.